Uzaklarda arama. Bilirim daima bir ilgi beklersin ve ömrün boyunca hatırlanmak. Belki de o hemen yanı başındadır, bilemezsin. Bilirim sevildiğini bilmek istersin ve ağız dolusunca da söylenmesini. Belki de o hemen dizlerinin dibindedir, duyamazsın. Bilirim gönül bahçesine girmek istersin ve sonsuza dek hep orada kalmak. Belki de o bir adım kadar yakınındadır, dokunamazsın. Bilirim övgülerde kaybolmak istersin ve güzelliklerinin bir bir sayılmasını. Belki de o duyacağın kadar uzaktadır, işitemezsin. Bilirim beğenildiğini duymak istersin ve usanırcasına tekrar edilmesini. Belki de o işitilecek kadar mesafededir, göremezsin. Bilirim güzelliğinin fark edilmesini istersin ve dillere destan olmak. Belki de o sana şiirler kadar yakındır, okuyamazsın. Bilirim sevgine karşılık ararsın ve onun da karşılıksız sevmesini. Belki de o ruhunun derinliklerindedir, çıkartamazsın. Bilirim sıhhatli olmak istersin ve tüm acılarından kurtulmak. Belki de o düşüncelerinde gizlidir, kurtulamazsın. Bilirim adına şiirler yazılmasını istersin ve satırların arasında kaybolmak. Belki de o okuyacağın kadar önündedir, bakamazsın. Bilirim nameler mırıldanmasını istersin ve içlerinde bir an kendini kaybetmek. Belki de o sevdiğinin bakışlarındadır, dinlemezsin. Bilirim adına besteler yapılmasını istersin ve senden başkasına da yer verilmemesini. Belki de o yarinin söylemediklerindedir, sabredemezsin.